Herkese merhaba çocuklar, sınıfa hoş geldiniz.
Merhaba öğretmenim. Merhaba öğretmenim.
Burası ilk yardım öğrenme sınıfı. Burada ilk yardımın ne olduğunu ve yavaş yavaş konuları işleyeceğiz. Hepiniz hazırsanız isimlerinizi söyledikten sonra başlayacağız.
Tamam, benim adım Ela öğretmenim. Benim adım da Efe öğretmenim.
Çocuklar, hepinize memnun oldum. Şimdi benim adım da <laughs> söylemeyi unuttum. Cansu. Şöyle başlayacağım. İlk yardım nedir? İlk yardım herhangi bir kaza veya yaşamı tehlikeye düşüren bir durumda sağlık görevlilerinin yardımı sağlanıncaya kadar hayatın kurtarılması ya da durumun kötüye gitmesini önleyebilmek amacıyla olay yerinde tıbbi araç gereç aranmaksızın mevcut araç ve gereçlerle yapılan ilaçsız uygulamalardır.
Çok değişikmiş öğretmenim.
Peki, sorularınızı diğer ders alacağım. Şimdi, evet çocuklar, şimdi sizleri bir ilk yardım elemanı olarak yetiştireceğimiz için ilk yardımcının kim olduğunu size yavaşça açıklamak istiyorum. Hazır mıyız?
Hazırız, hazırız.
Peki çocuklar, ilk yardımcı kimdir sorusuna ilk yardım tanımında belirtilen amaç doğrultusunda, yani ilk derste yaptığımız gibi hasta veya yaralıya tıbbi araç gereç araç aranmaksızın mevcut araç gereçlerle ilaç uygulamaları yapan eğitim almış kişiler. Yani siz eğitiminizi aldıktan sonra ilk yardımcı olmuş olacaksınız.
Aa, ne güzel bir şey öğretmenim. Evet, çok güzel bir şey öğretmenim.
Evet, unutmayın, ilk yardım hayat kurtarır. Siz önemli bireyler olacaksınız. Unutmayın lütfen.
Tamam öğretmenim, ben asla unutmayacağım.
Evet. Evet çocuklar, burası laboratuvarımız. Gördüğünüz gibi bu da bir insan iskeleti.
Öğretmenim gerçekten de çok korkunç ve, ve değişik.
Evet çocuklar, sizi biraz şuraya alayım. Şu tarafa doğru alayım şöyle.
Tamam öğretmenim.
Peki biz bunu neden öğrenmeliyiz? Çünkü biz bir ilk yardımcı olarak insan vücudu, yapısı ve işlevi konusunda bazı temel kavramları bilmemiz gerekiyor. İlk yardımcı olarak yapacağımız müdahaleleri kolaylaştırıyor. Şimdi iskeletimiz aslında bizim bir hareket sistemimizdir ve vücudumuzun ayakta durmasını, yürümemizi, günlük fonksiyonlarımızı yerine, yerine getirmemizi sağlıyor. Kemikler, eklemler, kaslar hareket sistemimizin birer parçasıdır. Peki buraya kadar bir sorunuz var mı?
Öğretmenim benim yok. Öğretmenim benim de yok.
Peki o zaman çocuklar.
Evet çocuklar, şimdi bir insanın yaşadığını, yaşam bulgularını nasıl değerlendirmemiz gerektiğini bu ders işleyeceğiz. Peki sizce nasıl olur? Bir insanın yaşadığını nereden anlarız?
Ee, kalbinden öğretmenim.
Bu biraz doğru. Peki sen?
Öğretmenim ben de bence nefes almasından.
Evet, bunlar sizin de gördüğünüz, gözlemlediğiniz gibi bizim e, yaşamak için gösterdiğimiz gerek, göstermemiz gereken fonksiyonlar. E, ben kısaca şöyle söyleyeyim. Bilinci, solunumu, dolaşımı, vücut ısısı ve kan basıncından söz edebiliyorsak bu hasta veya yaralı bilinci yerindedir. Yani biz bu bulguları e, görmemiz gerekiyor.
Evet öğretmenim. Evet öğretmenim.
Sizin dedikleriniz.
Öğretmenim niye bahçeye çıktık?
Çocuklar, genelde e, ilk yardım müdahaleleri dışarıda olur. Bir kaza anında, bir olay anında olur.
Öğretmenim basketbol yerindeyiz valla.
Çocuklar, şimdilik burayı böyle bir örnek olarak göstereceğim. Mesela bir kişi burada bayıldı, bir e, kaza olabilir. Bir herhangi bir şey olmasına karşı olay yerinde tekrar kaza olma riskini ortadan kaldıracağız. Olay yerindeki hasta yaralı sayısının türlerini belirleyeceğiz ve olay yerini hızlı bir şekilde değerlenmesinin ardından yüz on ikiyi arayacağız. Tamam mı?
Tamam öğretmenim. Tamam öğretmenim.
O zaman anlaşıldıysa bugünkü dersimiz bu kadar. Hepinize iyi eğlenceler. Basketbol oynayabilirsiniz bahçenizde. Ben de öğretmenler odasına gidiyorum.
Yuhu, basketbol oynayacağız. Basketbol oynayacağız.